Boğaz içindeyim. Bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğluyum. Tarifsiz kederler içinde. Rumeli Hisarı'nda oturmuşum. Oturmuş da bir türkü tutturmuşum. İstanbul'un mermer taşları. Amamda başıma konuyor. Martı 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 kuşları. Filoidileri.
Kıvılcım. Kıvılcım. Ee, bu kadar yeter. Teşekkür ederiz.
Ama hocam bitmemişti ki benim şiirim.
Oo, bu kadarı bile bizi bizden alıp götürdü. Emin ol.
Gerçekten mi? O kadar mı güzel okudum?
Ee, şey... Aslına bakarsan daha önce hiç böyle okuyan görmemiştim.
Teşekkür ederim hocam.
Ee, öğretmenim Orhan Veli'nin mezarı Rumeli Hisarı'ndaydı değil mi?
Ee, evet Ozan, niye sordun?
E, hafta sonu mezarına gideyim de Kıvılcım adına bir özür dilemek istiyorum bu şiir için de.